Yeniçeri ocağına geri döndün ha.
Ulan Moloz, boş muhabbete mi geldik sanırsın buraya?
Dökül ulan.
Nerede buluruz bu Yanoş iblisini?
Zemun Kalesi'ne çekilmiş. Ordusuna destek ararmış.
Nerede bu Zemun Kalesi?
Ben bilirim. Ona bir mektup göndereceğim. Hakan'ımıza hürmetlerimi ilet. Az bir işi var, halledip gelecekmiş deyin.
Seni yalnız komam.
Sen vazifeni yaptın Kalender. Bundan sonrası benim kavgam.
Etme Battal Bey. Seni yalnız salamam.
Kal sağlıcakla.
Kaldık mı başsız? Ne edeceğini bilmez bir vaziyette.
Her birimiz bir yerde dağıldık kardeşim. Dağıldık.
Kim demiş dağıldık diye?
Kim kaldı? Kimin ardında saf tutacağız ha?
Battal Bey'imiz ne güne durur? Ben onun ardında saf tutmaya gidiyorum.
Doğru der. E haydi kardeşler. Haydi.
Etme bey. Kabullen artık. Mihailoğulları dağıldı. Beysiz kaldı. Nereye gidersin? Kime gidersin? Kim kaldı?
Mihailoğlu Battal Bey.